Evet. Turnuvaya girdik lan. Evet arkadaşlar. Sizlerle şey oynayacağız. FIFA. Çok uzun olmayacak. Açalım direkt bunu. Bunlar çıktı. Buraya çıktı. Ben burada... Dur be. İçeride maçım vardı. Buna gidelim. Şu, şunu ben antrenman yapıp geliyorum. Evet, şimdi antrenmandayız. Çok kolay bak. Çok kolay bak. Hele Ronaldo ile. Çok kolay. O biraz. Ah, olmadı. Dur. Okey. Son paketimiz var. Açtım ben, bir dakika oldu. Girelim maça. Çok uzun. Ya bir maç atacağız. Bir de şu şey yaptık. Bir de bir maç atacağız. Ki var ya Hakan. Frates falan var. Bence alırız ama. Bu adam Muhammed'i de çok zorlamıştı. Dur, ilk bir yakından atayım. Beraberlik olsun, uzaklardan deneriz. Hadi bakalım. Mitoma atsın hadi. Bir dalın şu adamlara ya. Chiesa. Szoboszlai alırsın onu. Kaptırmış. Portekiz maçı daha kolaydı ya. Bu niye o kadar zor? Oğlum Mitoma'ya öyle pas mı atılır? Di Lorenzo. Tamam. Top bizde. Ronaldo. Oyna Mitoma'ya. Mitoma. İyi geç. Vur hocam. Hocam. Penaltı. Penaltı bari verse ya. Alexandro. Alexandro ile deneyesim gelmişti lan. Nine Kobe, nine Kobe, nine Kobe. Oğlum yenildik ya. Kesin yenildik biz bunda. Ya ama.
Gol be. Dur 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 dur. Geç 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 geç. Kaç dakika oldu? üç dakika ne oldu? Taşın uzaklardan denemedim. Ronaldo. Ronaldo. Of! Giriyordu. Harbi giriyordu. Bitti sayılır. Bir maç daha atarız. üç dakika bitti. Uzatmalar var değil mi? Tamam. Uzaklarda aldı, çok kötü orada. Uzatmalarda var yine ya. Ne yapıyorsunuz? Konsa. Konsa ne yapıyorsun Konsa? Zielinski nerede? Tam onluk toptu ya. Adamsın Zeki. Koş Zeki. Koş Zeki. Zeki hadi. Hadi Zeki. Zeki hadi. Geçtim arkaya geçersin. Lan. Uf. Neredeyse giriyordu. İyi vurdu ama Zeki de ha. Kaptırıyordu. Kaptırıyordu. Pes etmeyin. Pes etmeyin. Bak Mitoma. Mitoma. Of. Hayır ya. Mitoma hayır ya. Çok yokladık ama kaleyi. Çok yokladık. Çok yokladık ama hiç olmadı. İşte penaltılar falan. Hocam hiçbir şey yok ya. Ne yaptık ya? Yeter be. Zielinski oğlum. Çıldır lan Szoboszlai. <gasps> Aa, bir Szoboszlai ne yapıyor? altı. altı dakika. Bak baskı yapın, adam zor pas atıyor. Baskı yap. Baskı. Zeki. Zeki maçın adamı ya.
Sekti bence, sekti bence. Sekmeseydi kaleye doğru gidiyordu abi. Sekti ya. Sekmeseydi kaleye gidiyordu. Szoboszlai'yi etme. Bitti. bir bir penaltılar. Kesin yenileceğiz de. Gol. Ronaldo. Oblak bence orası. Hadi be, çok az kalmıştı. Aferin Oblak, iyiydin yine de. Bildik. Gol. Çok oraya attı, o ne? Bu sefer kesin burası. Adamsın olan. Nesin sen? Nesin? Örümcek misin? Lan yine buraya izleyecek kesin. Gol be! İtalya. Şşş, şşş, İtalya. I am İtalya. E ben oraya yaptım. Kaleci yanlış yere gitti hocam. Çıkardı be. Bak. Sağa doğru yaptım şu an. Adamsın. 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 Szoboszlai mı? On numara. Szoboszlai. Szoboszlai Allah rızası için. Szoboszlai. Görüşürüz.